Süleyman. Süleyman. Hatice teyzeye de. Hatice teyze de. Hatice de. Hatice de. Hatice teyzeye de. Hatice teyzeye de. Teyzeciğim de. Ne yaptın lan? Hakan amca de. Hakan amca de. Hakan amca de. Hadi. Hatice teyze. Hakan amca de. Hakan abi değil, Hakan amca. Amca de. Amca de. Amca de. Hakan amca de.
Abi.
Yok. Hakan amca de. Hadi hadi. Hadi hadi.